Çok özel bir sektördeyiz değerli seyircilerimiz ve bakın neler yapıyorlar.
Mülkiyet çağındayız. Bu nedenle emlakçıların varlığı en az mülk sahibi olmak kadar değerli. Onlarsız nerede hangi koşullar altında ikamet edeceğimizi bilemezdik. Şimdi mikrofonlarımızı bu sektörde hizmet vermekte olan bir emlak uzmanına uzatıyoruz. Buyurun.
Merhaba Sektörel Haber Merkezi izleyicileri. Sektörler arası Türkiye turumuz tüm hızıyla devam ediyor ve şimdi sizlere Balıkesir Ayvalık'tan sesleniyoruz. Her zaman olduğu gibi sektörün en iyilerinden biri olan Sedef Emlak ve Gayrimenkul'ün konuğuyuz. Ve yanımızda işletme sahiplerimizden Semih Bey bulunmakta. Bakalım bizlere firmasıyla ilgili neler aktaracak. Merhabalar Semih Bey.
Merhaba, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Nasılsınız?
Teşekkür ederim, sağ olun. Ayvalık'ımıza hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Çok teşekkürler. Semih Bey, sektörünüze ve hizmetlerinize değinmeden önce sizi değerli izleyicilerimize daha yakından tanıtmak adına sormak istiyorum. Semih Bey kimdir ve kaç yılında sektöre adım attınız?
Ben aslında Silahlı Kuvvetler mensubuyum. Deniz Kuvvetleri'nde çalıştım 25 sene. Ondan sonra en son Donanma Komutanlığı'ndan 2007 yılında emekli oldum. Emekli olduktan sonra inşaat sektöründe Aşçıoğlu İnşaat firmasında koordinatör olarak işe başladım.
Hı hı.
İstanbul'da çeşitli faaliyetlerde bulunan bir önemli bir firmaydı. İşte 7-8 sene, yani bundan 4 ay öncesine kadar, yani buraya yerleşene kadar, Ayvalık'a yerleşene kadar orada faaliyette bulundum. Sonra bizim eşimin ısrarlarıyla bir sahil kasabasına yerleşme planımız çerçevesinde kalktık, Ayvalık'ı tercih ettik. Bütün sahil kasabalarını inceledik. Baktık <coughs> mütevazi yaşam, işte temiz havası,
Hı hı.
bitkisel ürünlerin fazlalığı, zeytinyağı gibi bir takım sebeplerle kalktık. Burada yaşamaya karar verdik. Buraya geldik. Tabii çalışmaya alışmış bir bünye olunca evde oturmak olmuyor.
Hı hı.
Burada ne yapılabilir diye baktım. Bir kere burada 2000 küsür tane Rum evi var. Taş ev bunlar.
Hı hı.
Hepsi de çok güzel evler. Rum evi özelliklerini taşıyor hepsi. Mübadele zamanında buraya gelmişler, şey yapanlar, Yunanistan'dan gelenler.
Hı hı.
Bu evler onlara verilmiş. Lakin tabii o evleri yaşatmak zor. Bakım gerektiriyor, masraf gerektiriyor. Şu anda büyük bir kısmında gene buranın o zamandan kalma halkın çocukları oturuyorlar ama evler pek bakımlı değil açıkçası.
Hı hı. Hı hı.
Onu gördüm. Onu görünce dedim ki biz bu evleri yenileme işine girelim. Yenileme işine girelim ama tabii girmeden önce evlerin bir şeyini yapmak lazım. Yani ticari bir alım satım durumunu görmek lazım. Nedir bunların piyasası, ne oluyor, nasıl yapılıyor filan diye.
Hı hı.
Gördük ki İstanbul'dan, özellikle İstanbul'da şehir hayatından sıkılmış, hali vakti biraz daha yerinde olan ve otantik yaşama, bu tip yaşama, emekliliğe yaklaşmış insanlar buraları çok tercih ediyorlar.
Emekliliğe yaklaşmış. Evet.
Özellikle burası hakikaten bir sanatoryum gibi.
Gerçekten çok güzel bir şehir.
Ondan sonra İsviçre'den sonra valla ikinci diyorlar buranın havası için. Onlar ev alıyorlar. Bu Rum evlerini alıyorlar ve aslına uygun şekilde, burası Bursa'ya bağlıdır Anıtlar Kurulu'na.
Hı hı.
Oradan onaylarını alıyorlar. Biz de alıyoruz. Onlara yardımcı olmak için, çünkü bu emlak gayrimenkul işinin bir ayağı da o.
Hı hı.
Onlarla beraber bu evleri yeniliyoruz. Tabii sonuçta ne oluyor biliyor musunuz? Bakıyorsunuz sokağa, sokakta bir eski cumbalı evler, hepsi bakımlı, altları taş, sarımsak taşıdır buranın esas taşı.
Hı hı.
Üst taraflarında cumba, boyalı oralar. Ve böyle hani o iki basamakla içeri girilen, kapısında hani çocukların oturup çekirdek çıtladığı böyle bir mahalle, yerler taş.
Evet.
Çok güzel bir görünüm. Yani benim gönlümdeki buraya geldikten sonraki yani hedefim buradaki bu görünümün bütün bu şehrin içindeki Ayvalık'ın merkezindeki alana yansıması. Öyle çıktık. Ondan sonra buraya gelince işte bir büro açalım dedik. Bir büro açtık. Eşim var, bir arkadaşımız daha var. O da buralı bir bayan. 25 senedir burada emlak işinde uğraşıyor.
Hı hı. Hı hı.
Onları da onlar bana yardım ediyorlar. Ben onları daha çok fikri olarak yönlendiriyorum. Benim yaşım dolayısıyla onlar daha aktifler.
Hı hı.
İstanbul'dan müşterimiz var, arkadaşlarımız var. Ben buranın reklamını da yapıyorum. Yani hakikaten reklam dedim, sağ doğruları söylüyorum.
Hı hı.
Onları da buraya yönlendiriyorum. Tabii
Kaç yılında kurduk burayı? Daha yeni o zaman.
şimdi yeni biz buraya Ayvalık'a 5 ay önce geldik. 5 ay önce geldik. İşte 4 ay önce de burayı açtık.
2014 yılında burayı kurduk.
Burayı kurduk. Burayı kurduk.
Biraz da verilen hizmetlere gelelim. Ne tür hizmetler sunulmaktadır? Ne tür evler alıp satıyorsunuz?
Yani biz tabii esasen burada zeytinlik çok var. Buranın esas olayı zeytinlik biliyorsunuz.
Hı hı.
Zeytinlik burada çok var. Tabii burası turizm alanı değil.
Hı hı.
Turizm burası tarım alanı. Daha güneyde turizm alanları var. Buraya yavaş yavaş çıkacak.
Zeytin ve zeytinyağıyla önde bir şehir.
Tabii zeytinlikler, arsalar var, zeytinlikler var. Ondan sonra burada şimdi bu şeyin içindeki halk, bu evlerin bakımı zor olduğu için şehrin biraz daha üst arka tarafında, o Cennet Tepesi denilen yerin arka tarafında daha bakir bir alan var.
Hı hı.
Orada büyük alışveriş merkezi falan da açılınca hastane de şu anda açılıyor.
Hı hı.
Hastanemiz var. Orası otel yapılacak. Denizin kenarında, marinanın yanında. Orada büyük bir yeni hastane açılıyor. Halk buradaki daha orta halli halk o tarafa taşınıyor. Orada tabii 3-4 katlı apartmanlar yapıyorlar. Kaloriferli filan.
Hı hı.
Onlar orayı tercih ediyorlar. Sıkılmış orada. Bu şehrin içi de işte dediğim gibi otantik evlerde yaşamayı seven, böyle mahalle yaşamını şey yapan, özleyen insanların tercih ettiği yerler.
Hı hı.
Yani biz taş ev ağırlığı, ben tabii sevdiğim için özellikle taş ev ağırlıklı çalışıyoruz. Rum evleri ağırlıklı çalışıyoruz.
Hı hı. Hı hı.
Ama tabii daireler, şeyler, arsalar, fabrika alanları, sanayi burada çok fazla yok ama gene işte var.
Yine diğer alanlarda da hizmet veriyoruz.
Her türlü gayrimenkul.
Efendim toplamda kaç metrekarelik bir alanda çalışmaktasınız?
Ya iş yeri olarak mı?
Evet.
Burası 110 metrekare falan bir yer.
Hı hı. Eşinizle birlikte.
Eşim de İstanbul'da, o da özel sektörde hastane işinde bir müddet çalıştı. Halkla İlişkiler Müdürlüğü yaptı özel hastanelerde.
Hı hı.
Sonra o da İstanbul'da 18 Mart vardır Bağdat Caddesi'nin altında. Orada onda bir emlak ofisi vardı.
Hı hı.
Sonra o zaman tabii ben de çok yoğun çalıştığım için baktım hafta sonları da beni çalıştırıyor.
Hı hı.
Orada oraya git buraya git filan. O işi bıraktık. Sonra çocuk falan oldu. O işi bıraktık. Ama buraya gelince zaten ikimizin de bildiği bir gayrimenkul sektörü olayı var.
Hı hı.
Dedik temin söylediğim gibi hem bildiğimiz iş artı söyleyeyim ismini sevdiğim iş. Yani bu şeyi seviyorum. Bu taş evlerin yapılıp da güzelleşmesi böyle beni heyecanlandırıyor.
Evet.
Dolayısıyla o işi Beraber onunla şey yapıyoruz.
İnsan sevdiği işte zaten başarılı olur.
Tabii tabii.
İnşallah siz de başarıyı yakalayacaksınız.
Teşekkür ederim. Sağ olun. Teşekkür ederim.
Efendim, sizlere gelen talepler genelde nerelerden gelmektedir? Yani bir ev, bir gayrimenkul almak için mesela nerelerden talep geliyor?
Genelde İstanbul. İstanbul. Ankara'dan da var. İkinci de Ankara. İzmir çok değil. İzmir'in halkı daha çok Çeşme civarında şey yapıyor.
Evet.
O taraflara gidiyor.
Hı hı.
Ama tabii burasını yani yazlık olarak değil. Burasını yaz kış. Çünkü burası bir yazlık. Şimdi çıkın dışarı.
Hı hı.
Burada 24 saat, haftanın 365 günü kalabalık bir hayat var. Artı şey var benim hoşuma giden. Mesela buranın perşembe günleri Ayvalık'ın pazarı var. Karşı Midilli Adası'ndan bir sürü Yunanlı motorlarla buraya gelirler ve onların pazarcılarda hesapları var. Yani çok değişik bir yaşam ama ağırlıklı İstanbul.
<chuckles>
İstanbul'dan artık belli bir statüye gelmiş, belli bir yaşın üstüne çıkmış insanlar.
Hı hı.
Çünkü Bodrum'a da ben inceledim. Çeşme'yi, diğer Kuşadası her tarafı inceledik. Orada biraz İstanbul'un o hengamesi var ya, yarışı.
Ondan yorulanlar artık.
Orada biraz onlar da devam ediyor. Yani orada tam bitmemiş ama burası daha şey, daha sakin, daha sessiz.
Hı hı. Sakin, sessiz.
Burada pek para geçmez. Burada arkadaşlık, gönül geçiyor.
Hı hı.
Ege'nin insanları tabii bizim İstanbul'un temposunda değiller. Daha yavaşlar, daha sakin sakin. Yani randevulara gelmezse çok önemli algılanmıyor filan. Biz tabii alışık değiliz öyle şeylere. Biz de alışıyoruz yavaş yavaş, yavaşlamaya alıştık yani.
Kesinlikle. Efendim, böyle bir talep gelmesi durumunda sizlere ulaşabilecek telefon numarası ve web adresini de bizlerle paylaşır mısınız?
Valla bizim internetten Ayvalık, Sedef Emlak diye girdiğiniz zaman hemen her kanaldan burası çıkıyor. Facebook sayfası da aynı şekilde, Twitter'da da aynı şekilde.
Hı hı.
Bizim işte eşimle beraber Sinem Hanım var. Onların telefonlarımız 24 saat açık. Büronun telefonu tabii akşam saat 8'den sonra.
Hı hı. Telefon numaralarını da öğrenebilir miyiz?
Büromuz 0266 312 62 60.
Hı hı.
Bir tane de cep telefonu söyleyeyim. 532 435 90 01. Bunlar 24 saat açık telefonlar.
Herhangi bir talep gelmesi durumunda sizlerle iletişime geçebilirler.
Tabii şey araçlarımız var, medya araçlarımız var. Bizim işte iPad'ler falan var ya, o şeyler.
Hı hı hı.
Onlar da hepsinden hemen bakıp cevaplar veriliyor.
Saniyelik şeklinde cevap verebiliyorlar.
Tabii tabii, hiç problem yok. Yani yeter ki insanlar. Çünkü ben şey yapıyorum yani iş akşam oturmuştur adam saat 11'de buraya buradan ev bakıyordur internetten. Açıyorsa açıyordur, konuşacağız, iştir bu yani.
Ayvalık bölümünde maliyetler nasıl? Hani orta kesimli bir aile de gelip buradan bir ev alabilir mi?
Çok rahat. Çok rahat alır. Yani burada Çamlık bölgesi birazcık yüksek fiyatlarda şey yapılıyor ama oradaki evler de konak şeklinde büyük.
Fiyatlarda.
Yani 10-12 odalı falan büyük evler.
Hı hı.
O zamanın da tabii eski hani mübadele zamanından önceki zamanlarda da işte burada devlet erkanının oturduğu yerler oraları.
Hı hı.
Çarşı içinde Valla 80 binden başlar, 300 bin, 400 bin, 500 bin evin yapım durumuna göre için onarım.
Hı hı.
Tabii için onarımı da sizin keyfinize kalmış.
Hı hı.
Yani ne bileyim musluğunu işte bilmem neden yaparsınız, fayansını bilmem neden, ona göre o civarda.
Evet.
Ama alınamayacak şeyler, yeter ki burada yaşamaya karar vermek lazım. Yoksa her türlü ev bulunuyor. Her türlü ev şey yapılıyor, hallediliyor.
Her kesime uygun ev bulunmakta.
Aynen.
Efendim, burada verilen kaliteli hizmetlerinize sektörün en iyilerinden biri olmayı başardınız. Herkes tarafından bilinen, tanınan iyi bir işletme ve işletmecisiniz.
Teşekkür ederim.
Ancak bu sektörde yalnız değilsiniz. Ayvalık bölgesinde özellikle sizin gibi sektörde olan birçok insan var.
Var, var, var.
Sizleri diğerlerinden ayıran en önemli özellik nedir? Size göre insanlar size neden tercih etmeli?
Ne var biliyor musunuz? Şimdi insanlar Türkiye'de özellikle hani ev almak mühim bir şey. Yani insan bir ömür çalışıyor. Ben de maaşlı çalıştım zamanında biliyorum. Bir ömür çalışıyor, bir ev almak için çalışıyor. Dolayısıyla bir kere ona saygılı olmak lazım. Yani o paranın zor kazanıldığını bilerek işe öyle girmek lazım. O zaman özellikle bu emlak piyasasında emlakçı denilen kişiler, ben sonra da emlakçı oldum.
Kesinlikle.
Emlakçı denilen kişiler hakkında kamuoyunda bir yanlış algılanma var. Bunun sebebi tabii kanunlarda boşluklar olması veya bu işlerle ilgili çok bağlayıcı kanunlar olmaması ama insanlar da haklı olarak bir ev 10 emlakçıda, onun anahtarı onda, o ona fiyatına üstüne koymuş, öyle yapmış, böyle yapmış filan.
Hı hı. Hı hı.
Bunlar insanları birazcık emlakçılar hakkında negatif kanaatler oluşturmuş.
Hı hı.
Ben buraya geldim, benim Allah'tan bir emekli maaşım var, evimi geçindiriyorum, bir birikimim var.
Evet.
Dolayısıyla ben hani farklı bir yaklaşım ben arkadaşlarla ilk burayı kurarken onu söyledim. Herkesin parası kendine çok kıymetli. Hepsinde alın teri var, emek var. Dolayısıyla saygılı.
Kesinlikle.
Kimsenin bir kuruşunu öbür tarafa geçirtmeyeceğiz. Ne yapacağız? Evin değeri neyse evin sahibinde pazarlığı biz yapacağız.
Hı hı.
Öbür insanı da onunla onu karşılaştıracağız. Biz sadece karşılaştırma görevini yapacağız ve bunun karşısında altını da satmıyoruz.
Aracı.
Yani oturup bir imalat yapıp bir şey yapmıyoruz. Bu emeğin bir karşılığı vardır. Onda da uygun bir devletin her ne kadar %3 dediğine herkes uymaya çalışıyorsa da ama bu Allah'ın emri değildir.
Hı hı.
İnsanları da yormamak, sıkmamak lazım. Makul bir komisyon bedeliyle bu işi yapıyoruz. Yani güvensinler diye ben burayı koydum. Burada Sedef Emlak hakikaten sözün eri dediği gibidir. Bu fiyat onun dediği gibidir. İmajı oluşturmak için uğraşıyorum.
Hı hı. Zaten birebir kişiyle de muhatap ettiriyorsunuz kendini.
Aynen öyle, hani görüştürmemek etme. Hayır. Burada buluşturuyoruz insanları. Çayımızı kahvemizi içiyoruz.
Hı hı.
Konuşuyorlar.
Doğru olan da bu zaten.
Onlara anlaşıyorlar. Anlaştıkları fiyat üzerinden biz gidiyoruz onlara şeyde tapuda, şeyde her türlü resmi işlemde öyle şey oluyor ki üzerinde ipotek olan oluyor, o oluyor, bu oluyor.
Her türlü yardımda bulunuyorsunuz.
Tabii bizim de çevremiz var burada.
Hı hı.
Onlara o konuda da yardımcı oluyoruz.
Hı hı.
İnsanları ev sahibi ediyoruz.
Müşteriyi mağdur etmiyoruz burada. En önemlisi o zaten.
Yok, mağdur ederseniz gelmez bir daha zaten.
Yok, kesinlikle.
Gelmez. Yani bu tabii bizim için bir araç. Dediğim gibi esas hedef işte burası böyle bütün evler satılsın, hepsi böyle çiçek gibi güzel sokaklar oluşsun istiyorum.
<laughs> İnşallah. Efendim biraz da ileriye yönelik plan ve projelere inelim. Ne gibi plan projeler sizleri beklemektedir?
Vallahi işte burada tabii bir şey yok. Burada böyle İstanbul'da olan yabancı menşeli emlak komisyoncuları yok.
Hı hı.
Yani bildiğimiz markalar var orada. Buranın halkı biraz daha o şeylere kapalı. Yani burada insanlar sözleşme imzalamak istemezler.
Hı hı.
Burada bir takım işte evden tahliye belgesi imzalamak istemezler.
Hı hı.
Dolayısıyla onlardan çekiniyorlar. Burada onlar yok. Buradaki bu emlakçı arkadaşlarla beraber olayı biraz daha üst seviyeye çıkartalım. Yani biraz daha olaya resmiyet kazanalım. Biraz daha mesela benim kayınbiraderim Amerika'da, New York'ta yaşıyor. Orada biliyorsunuz ev kiralama, ev satma avukatınızla beraber gidiyorsunuz.
Evet.
Onlar konuşuyorlar. Sözleşmeler yapılıyor. Yani vergisi veriliyor. Her şey kanuni yapılıyor. Hani Türkiye'de bu daha bu şekilde değil ama buradaki seviyeyi de biraz İstanbul seviyesine, yani o seviyeye yakın bir seviyeye getirmek arzusundayım.
Hı hı.
Yani daha insanlar güvensinler. Ben şu kapıdan içeri girdiğim zaman ben burada kazıklanmayacağım. Her şey kanuni, devletin bilgisi dahilinde yapılacak şekli olursa daha hoş olur.
Bu konuda da biz size başarılar dileriz.
Teşekkür ederim. Teşekkür ederim.
Bizi izleyen izleyicilerimiz içerisinde sizlerle tanışan ve sizlerden duyduğu memnuniyeti dostlarıyla paylaşarak müşteri portföyünüzü oluşturan izleyicilerimiz de bulunmakta. Buradan onlara bir teşekkür mesajınız var mıdır?
Valla tabii buradakilerin hepsi bizim müşteriden çok, bu hele küçük yerlerde hepsi ahbap dost.
Evet, kesinlikle.
Burada dediğim gibi paradan çok ahbap çavuş ilişkileri gidiyor.
Hı hı.
Hepsi komşularımız, şeylerimiz, arkadaşlarımız. Onlarla yiyoruz, içiyoruz. İstanbul'dan gelenlerin de çoğu tanıdığımız, tanıdıklarımızın tanıdıkları.
Hı hı.
Onlara Ayvalık'ta güvenebilecekleri bir gayrimenkul edinmek istediklerinde güvenecekleri adresin burası olduğunu onlar zaten biliyorlar. Ben de destekleri için teşekkür ediyorum.
Hı hı. Efendim biz de bizi ağırladığınız için çok teşekkür ediyorum. Başarılarınızın ve çalışmalarınızın devamını diliyoruz.
Zahmet ettiniz, geldiniz. Ben teşekkür ediyorum.
Estağfurullah, bizim için bir keyifti. Çok teşekkürler.
Sağ olun.
Değerli Sektörel Haber Merkezi izleyicileri, sektörler arası Türkiye turumuz tüm hızıyla devam ediyor. Ayvalık Balıkesir'den, SEDEF Gayrimenkul ve Emlak'tan sizlere seslendik. Şimdi merkez stüdyolarımızdayız.